Merhaba arkadaşlar, ben Cüneyt Hoca. Köklü sayılar test beşte kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi diyoruz ki aşağıdaki yuvarlak, üçgen ve kare sembolleri yerine çarpma, çıkarma ve bölme işlemlerinden birer tanesi yazılıyormuş. Ve her birinin sonucunda tam sayı elde ediliyormuş. Şimdi kök üç eksi iki, iki artı kök üç. E bunları birbirinden çıkarırsam kök üçler gideceği için tam sayı kalır. E burası dört kök üç, burası dört kök iki, burası iki kök iki, burası iki kök üç. Bunları böldüğümde tam yarı yarıya fark edeceği için ne olur? Yine tam sayı çıkar. E, iki kök beş eksi iki kök üç, iki kök üç artı iki kök beş. Bunları çarptığımda düzgün bir sonuç elde etmiş olurum. Burası çarpı, burası bölü. E, kök altı çarpı kök üç bölü kök iki. Ne oldu? Kök on sekiz bölü kök iki. Oradan kök dokuz geldi. O da üç gelmiş oldu arkadaşlar. Hallettik ve ikinci soruya geçtik. A tam sayı olmak üzere üç, iki ve sekiz kümesinin her bir elemanı aşağıdaki kare sembollerinin farklı birer tanesinin içine yazılarak eşitlik sağlanmaktadır. E ne oluyormuş? İşte üçü, ikiyi ve sekizi yerleştireceğim. Kök A olacak. A'nın alabileceği değerlerin toplamını istemiş benden. Şimdi öyle sayılar yazmam gerekiyor ki köklü ifadeler toplanıp tek köklü ifade haline gelebilsin. O yüzden demek ki bunlar köklü olarak birbirine uygun, birbiriyle toplanabilen ifadeler olması lazım. Buraya sekiz, buraya iki yazdım, buraya üç kaldı. üç kök sekiz artı kök iki olabilir. Veya buraya iki, buraya sekiz yazdım. Buraya yine üç yazdım. üç kök iki artı kök sekiz olabilir. Şimdilik bunlar geldi. altı kök iki artı kök iki eşittir yedi kök iki. E buradan da burayı iki kök iki diye çıkarırsam beş kök iki. E hepsi içeride burada, dikkat et. kırk dokuz çarpı iki kök doksan sekiz. yirmi beş çarpı iki kök elli. E ne oldu içeride? Kök yüz kırk sekiz olmuş oldu arkadaşlar. Bunu da hallettik ve üçüncü soruya geçtik. Birden büyük A, B, C pozitif gerçel sayıları için A kök B küçüktür B kök A, B kök C küçüktür C kök B. Alabildiğim kadar içeri alayım. A kare B küçüktür B kare A. Tamam mı? Birden büyükse zaten bunları düzgün bir şekilde kıyaslayabilirim içerisine. E ne oldu? Bir A gitti, bir A gitti, bir B gitti, bir B gitti. E ne oldu? A burada B'den küçük gelmiş oldu. Sonra bunu içeri alıyorum. B kare C küçüktür C kare B içeride. Yine kökleri iptal edelim. B'lerin biri gitti, C'lerin biri gitti. B küçüktür, C gelmiş oldu. E ne oldu? A küçüktür, B küçüktür, C olarak işaretlemiş oluyorum arkadaşlar. Dördüncü soruya geldim.
Nehir çapı on altı santim olan yılbaşı şapkasının üzerinde elindeki kırmızı renkli plastik halkayı şekildeki gibi yerleştirebilmiştir. E tamam, yerleştirmiş. O A dediğim yukarıda verilen O merkezi plastik halkaların hangilerini yılbaşı şapkasının üzerine şekildeki gibi yerleştirilebilir? Şimdi çapı on altı santim. Şurası on altı santim. Demek ki on altıdan küçük olacak ki yukarıda asılı kalacak. beş kök üç içeri alırsam yarı çap ama bu, dikkat et. Yani on kök üç olacak. yüz çarpı üçten üç yüz. Şimdi on altıyı baktığımda iki yüz elli altı. Burası ne oldu? üç yüz dediğim sayı o benim kendi konimden daha büyük. O yüzden bu gelir ve daha büyük olduğu için aşağı düşer. altı kök yedi çap olarak verilmiş burası. altıyı içeri aldım. otuz altı çarpı yedi. E ne olur? iki yüz on, kırk iki de oradan iki yüz elli iki. He, bak. Bak bu asılı kalır burada. O yüzden bu olur. Yarısı iki kök on beş. Tamamı dört kök on beş. Çaptan bahsediyorum. dört kök on beş içeri alınırsa on altı çarpı on beşten iki yüz kırk olur kök içerisinde. Bu da yine burada asılı kalır. Yani iki ve üç şekildeki gibi yerleştirilebilir arkadaşlar. Geldim beşinci soruya. Aşağıda kefelerine kilogram cinsinden ağırlıkların ne kadar olduğunu gösteren eşit kollu terazilerden hangisinin denge durumu yanlış verilmiştir? Şimdi sayısal olarak bakacağım. Kök beş dediğim sayı iki küsurlu bir sayı. Küp kök yedi dedim. Şimdi küp kök sekiz olsaydı iki olurdu. Ondan daha küçük olacak. Yani ikiden daha küçük. Yani bir noktalı bir sayı. O yüzden daha burası ağır olduğu için burası ağır basar. Doğrudur. Bu kök iki. Şimdi burası karekök. Bunu üç ile çarpsam altıncı dereceden sekiz olur. E bu da altıncı dereceden sekiz olur. Eşit denmiş. Bu da doğrudur. Aynı şekilde beş, altı ve on sekiz bunu üç ile çarpsam kök derecelerini eşitlemek adına yüz yirmi beş. Aa bak bu da on sekiz. yüz yirmi beş geldi. Keza bu da eşittir. üç ve beş. Şunu beş ile çarptım. İçeridekinin de kuvvetini beş ile çarpıyorum. otuz iki oluyor. Aynı şekilde bunu üç ile çarptım. E burası on beş olmakla beraber yirmi yedi oluyor. Yani burası daha ağır basması gerekir. Bas, ağır basacak demiş ama yirmi yedi daha küçüktür. O yüzden yanlış olan budur. O yüzden Denizli seçeneği doğru cevap olmuş oldu arkadaşlar. Bunu da hallettik ve altıncı soruya geçtik. Geldik altıncı soruya arkadaşlar. Aşağıdaki görselde tabanı ve yan yüzeyleri özdeş karesel fayanslarla kaplı bir koridorda üç farklı merdiven verilmiş. Şurası bir, şurası üç. Kahverengiye kök on diyeceğim. E şura üç, şura üç. Maviye kök on sekiz diyeceğim. Bura iki, bura beş. Yeşile kök yirmi dokuz diyeceğim. Şimdi şunları bir aşağı alalım.
E burası üç küsur. Kahverengi olabilir. E burası da aynı şekilde dört küsur. Mavi de olabilir. E aynı şekilde yeşil de olabilir. Şıklarda bir hata olmuş. F diyelim. Hepsi hepsi olmuş olacak arkadaşlar. Geldim yedinci soruya. X kök üç eksi iki x olduğuna göre x eksi bir ifadesinin değeri kaçtır? Şimdi x kök üç eksi iki. Bu x ise şimdi x'i bir yalnız bırakmaya çalışacağım. X kök üç eksi x eşittir iki olsun. E, x parantezinde kök üç eksi bir eşittir iki. E, x dediğim arkadaş kök üç eksi bir olur. Bundan da bir çıkaracakmışım. E tamam, iki bölü kök üç eksi bir. Hatta dur, önce şunun eşleniğini alalım. Kök üç artı bir diyelim. Kök üç artı bir ile genişletirsem iki kök üç artı iki bölü üç eksi birden iki. ikiye böldüm kök üç artı bir. Abi de yanında eksi bir var. E ne oldu? Kök üç gelmiş oldu dedik ve sekizinci soruya geçmiş olduk. Aşağıdaki görselde şekil ikideki merdivenin her bir basamağın eni ve yüksekliği şekil birde verilmiştir. E tamam, kök üç bura, kök iki bura. yüz doksan iki diyoruz buraya. E kaç tane olmuş olabilir? Kök yüz doksan iki nedir? altmış dört çarpı üçten sekiz kök üçtür. Her biri kök üç olduğunda sekiz tane yan yana basamak yazılır. E bu da yükseklik sekiz tane olduğu anlamına gelir. E o da sekiz kök ikidir. Yani o da kök yüz yirmi sekizdir arkadaşlar dedik ve son sorumuza geçtik. Dağıtalım dağıtabildiğimiz kadar. üç kök beş artı üç kök üç eksi kök yetmiş beşten yirmi beş çarpı üç yapar. O da beş kök üç gelir. Eksi kök kırk beşten bu da üç kök beş gelir. Tamam. Geldim aşağıya iki kök beş artı kök elliden beş kök iki eksi iki kök iki eksi kök yirmiden iki kök beş. Eksi iki kök beş artı iki kök beş. Eksi üç kök beş artı üç kök beş. Yukarısı eksi iki tane kök üç oldu. Aşağısı üç tane kök iki oldu. Kök iki ile genişlettim. Eksi iki kök altı. Aşağısı altı. E ne oldu her tarafı iki ile sadeleştirdiğimde? Eksi kök altı bölü üç gelmiş oldu arkadaşlar. Bu testimizin de sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.